Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Şimdi Minecraft'a giriyorum, ev yapacağım. Evet, giriyorum. Böyle varıyorum, basıyorum. Şimdi Minecraft'ta önce evimi yapacağım. Şimdi önce bloklar alıyoruz. Şöyle. Önce ne alsak? Şöyle beyaz blok alalım. Bugün ev yapacağım. Güzel bir ev olacak. Şimdi 3 merdivenli güzel bir ev. Havuza yürümeyin. Creeper var. Arkadaşlar. Şimdi yapacağım. İki merdiven olacak. Evet. Ev yerine merdiven yapalım. Ama güzel merdivenler. Şöyle altın merdiveni yapacağım. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şöyle. Şöyle güzel bir merdiven yapıyoruz.
Çok kötü bir şey buna
Evet. Şimdi şöyle pro muyuz biz? Pro. Proları gelir. <coughs> Burada durmak bile zor. Şimdi yapıyorum buraya. Ama bunları buraya koyuyorum. Reklam çıktı. Evet, reklam çıktı arkadaşlar. Reklamı Joker'in var.
Arkadaşlar, yemek sepetine girmenizi tercih ediyorum. Şimdi hemen yine Minecraft'ımıza devam ediyoruz. Adı da Yemek Sepeti Food Grocer adı. Şimdi böyle merdiven yapıyoruz. Evet, bu kadar. Şimdi size hızlanmayı göstereceğim merdivende. Böyle hızlı koşuyorsun. Evet arkadaşlar. Şimdi size farklı bir deney yapacağım. TNT koyacağız. İzleyin arkadaşlar. Deneyler yapıyoruz. Evet. Şimdi patlatıyoruz arkadaşlar. Bakın, bu merdiven patlamadı. Nasıl oluyor? Diyorsunuz. Şimdi bakın. Altın bloğu yakarsanız yanmıyormuş. Sadece eriyormuş birazcık. Söndür. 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 Eridi bakın. Altın sarısının birazcık şey oldu. Şimdi geçiyoruz merdiveni yakmaya. Bakın. Yakılmıyor. Merdiveni atamıyoruz. Ama bu nasıl oluyor? Bu deney başarılı. Bir arkadaşımız demiş ki merdiven hızlı koşarsan ya atlarsan altın bloğun 63 blok olacakmış. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle. Şimdi. Bakalım. 63 blok arkadaşlar. Şaka gibi bakın. 63 blok. Şaka gibi. Şaka gibi. Bu deney başarılı. Arkadaşımıza tebrikler. Demiş ki arkadaşımız, koyunu yakarsan ölmüyormuş. Deniyoruz. Dur bakalım. Sadece canı azalıyormuş. Yanmıyor. Sadece canı azalmış. Canı azaldı. Şaka gibi. Ağacı yakarsan ağaç komple eller yanar demiş bir arkadaşımız. Onun adı Murat Zeren.
Şöyle yakıyoruz ağacı. Bekleyin. Birazcık bekleyelim. Ağaç yanmaya başladı. Yavaş yavaş. Bu arada sponsorluğunda yeni bir oyunumuz var. Böyle düşüyorsunuz bir yere. Bir yere giriyorsunuz. Düşmanınızla kapışıyorsunuz. Bu kadar. Adı Lords Mobile Tower Defense. Adı. Yükleyiniz. 4,5 yıldız. Şifresi de yazıyor. Oh. Arkadaşlar bu. Evet. Evet arkadaşlar. Ağaç yanmaya başladı. Eller yanmaya başladı şu anda. Evet, bakıyoruz. Oh, şaka gibi. Yanıyor. Bu deney başarılı. Başla sönsün. Söndürelim. Sön sön sön. Sön. Bir yer bitti. Evet, deney başarılı, bir ağaç, iki ağaç gitti arkadaşlar. Doğru. Kanalımız bu kadardı. Herkese bay bay. Hoşça kalın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mola verdim de. Evet, şimdi suya atlıyorsun. İskeleton sana saldırmıyor derken saldırmıyor. Onu yakarsan suda demiş, bir de bir şey olmuyor. Sadece kırmızı oluyor dedi. Ve doğru. İki vuruşta öldü çakmakla. Evet. Şu anda devam ediyoruz. Ve herkese bay bay. Evet arkadaşlar. Kendimi gösterdim. Evet. Şu anda oyun oynuyoruz. Evet. Şu an çimeni yakarsan birisi demiş. Çimeni yakarsan çimen yanar demiş. Ve bakıyoruz. Şimdi. Şöyle eriyecekmiş biraz. Toprak. Toprak eriyecek. Bakalım.
Eridi be. Güzel. Başarılı. Şimdi bir arkadaşımız demiş ki şöyle aparat mıydı neydi adı? O tren şey gitme yolları var ya, onu koyuyormuş, kazma blok çekiyormuş. Yani kazma kürek çekiyormuş demirden. Şimdi bakıyoruz. Şöyle. Bak evet bulduk. Şunu şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar şu anda kazma var burada. Deney başarılı. Artık bay bay. 10 dakika oldu. Herkese bay bay.